Eyvallah eyvallah. Gel buraya Bir avuç bastırma için el kadar bile de kovalamaya utanmaz mısın be adam? Ben bastırmanın peşinde değilimdir. Hırsız veledin peşindeyimdir. Ula seni tanımasam inanacağım yalanına ha. O pis bazım bir gün başına bela açacak demedim mi ben sana? Allah'ın ayısı. Dur ula dur Allah'ın ayısı dur. Gel benimle. kardeşim. Kardeşim benim. Kardeşim benim. Kardeşim benim. Kardeşim benim. Ne ettiler kardeş sana? Ne ettiler? Dilenci olmuşsun. Pek de yakışmış kardeşime. Pek de yakışmış. E nasıl? İki üç akça kazanabildin mi? Yok be kardeş. Kimse de vicdan kalmamış. <laughs> ne akçesi? Yediğimiz tekmelerle kaldık. tamam. Ee, ee. Seni iyi gördüm ha. Hmm. E iyice semirmişsin. <laughs> semirmesi kardeş. Yok be kardeş. Yok be. Ne semirmesi? Daha düne kadar iki lokma girmezdi gırtlağımızdan. Neyse ki Ertuğrul Bey'imiz kilimleri sattı da. <laughs> bilirim bilirim kardeş. Her bir şeyden haberim var evelallah. <laughs> Sen de beni en sağdan dilenci sandın ha. <laughs> Hep Ertuğrul Bey'imle haberleşirim ben. Vay kardeşim Vay kardeşim maşallah. Maşallah hayırlı kardeşim maşallah. <laughs>